Hey! Vücudumuzda hangi organlar var öğrenmek ister misiniz? Öyleyse ceketimi açıp bakalım mı? Hadi! Organlarımız yaşamımızı devam ettirebilmemiz için çok önemlidir. Onlara iyi bakmalıyız. Hadi biraz yakından bakalım ve hangi görevi üstlenmişler öğrenelim. İşte akciğerlerimiz. Nefes aldıktan sonra kanımıza temiz oksijeni iletmek için vardır. Ve kanımızdan kirli karbondioksiti uzaklaştırır. Muhteşem değil mi? Ah, işte kalbimiz. Tüm duyguları hissettiğimiz kalbimiz. Vücudumuza temiz kan pompalar. Yaşamımızı devam ettirebilmemiz için en önemli organlardan biridir. İşte karaciğerimiz. Vücudumuzu toksik yani zehirli maddelerden uzaklaştırır. Bağışıklığımızı korur. Ve midemiz. Yediğimiz yiyecekleri yemek borusundan midemize göndeririz. Burada yediğimiz yiyecekler küçültülüp sıvılaştırılır ve sindirim sistemine iletilir. İşte pankreas. Pankreas tükettiğimiz besinlerin içinde bulunan vitamin, mineral, protein, yağ ve karbonhidratın ayrıştırılıp vücudun gerekli yerlerinde depolanmasını sağlar. Ayrıca kan şekerimizi düzenler ve hormon üretimini sağlar. İşte böbreklerimiz vücudumuzda iki tanedir. Besinlerden aldığımız zararlı ve atık maddeleri süzerek idrar yoluyla dışarı atılmasını sağlar. İşte kalın bağırsaklar. Toksinlerin ve atıkların katı bir şekilde dışkılanmasını sağlar. İnce bağırsaklarımızda dışkımızın sıvı bir şekilde atılmasını sağlar. Ayrıca besinlerdeki yararlı maddeleri ayrıştırarak vücudun gerekli yerlerine iletir. Bağırsaklarımız sağlıklıysa vücudun diğer organlarının sağlıklı olması daha kolay olur. İşte organlarımız böyleydi. Vücudumuza çok iyi bakalım çocuklar, olur mu? Merhaba arkadaşlar. Organlarımıza iyi baktığımız gibi vücudumuza da iyi bakmamız gerekir. Ben her sabah uyandığımda önce yüzümü yıkarım, üzerimi giyinirim, saçlarımı tararım, dişlerimi fırçalarım. Sonra pencereden dışarı bakarım. Hava güzelse şort giyerim, terlik giyerim. Ama hava soğuksa kalın giyinirim. Kazağımı giyerim, çorabımı giyerim, eldivenlerimi takarım, beremi takarım ve botlarımı giyerim. Yağmur yağıyorsa çizmelerimi giyerim. Sağlıklı vücut için havanın durumuna göre giyinirim. Kendime iyi bakarım. Siz de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.